Elinden kalkmaz ki ya.
Arkadaşlar kına adı
Heh. Sanatçı az daha git sanatçı. Git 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 git. Heh. Heh. Şimdi şeyden ahtım var. E30 bir de kına gelecek en sonunda, tamam mı? Hadi bakalım. Düğün başlıyor hadi.
Ahtım var benim.
Tek sesle böyle duymamız lazım. Hani düğün yüksek sesli olur.
Ahtım var benim.
Heh. Heh.
Onu duyarsan canı verip alırım.
Heh.
Gözüm kırpmadan bir sağa bakıp bir sola bakıp kimse der olmasın yardıma yakın.
Var ol. Çok güzel. Devam et. Heh. Hı.
Yarim aşkına döndüm şaşkına. Gelin de kurtarın ne olur Allah aşkına. Bir sağa bakıp bir sola bakıp kimsecikler olmasın yardıma yakın. Yarim aşkına döndüm şaşkına. Gelin de kurtarın beni Allah aşkına.
Heh.
Şimdi evet.
Şimdi sanatçı sensin. Değiştir işte. Heh.
Evet tuza biner yan yan gider aleme düşeriz.
Yüksek sesle canım düğün. Heh.
Teybi açar son ses ayar aleme gideriz. Evet tuza biner yan yan gider aleme gideriz. Teybi açar son ses ayar aleme düşeriz.
Hadi kına yanacak.
Ne?
Kına yanacak hadi.
Ya kınayı
Hadi başla. İyi söyle ki gelsin yani.
kınayı getir ne, kınayı getir ne, parmağın getir ne, parmağın getir ne, kınayı getir ne, kınayı getir ne, parmağın getir ne,
Devam devam. Hadi la getir kınayı.
Ben neyle getireceğim?
Elinde getir böyle.
parmağın getir ne,
Elinde böyle getir hadi.
Getirdim öyle.
kınayı
Ha gelmiyor bak, kına gelmiyor. Daha iyi söyle.
getir ne, kınayı
Ha.
getir getir ne,
Hadi gelmiyor. Daha iyi söyle. Kına gelmiyor.
parmağın getir ne, parmağın getir ne, kına.